Yakup Eren İlter, Ayaz, İsmail Mine, Muhammed Çeçen, Kaan Çelik. Eğer sen yüz formasını istiyorsan yorumlara benim bütün mesajları geçelim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz.
Allah.
Şu an Muhammed'in bir tane dişi postası. Bakın orada çatıya çıktı. İnşallah onu indiririz.
Evet,
Ayrıyetten güzel bir sürprizim var sizlere.
bugün ciddi herkesin beklediği şey olacak.
Evet, uzun bir zamandır bu videoyu bekliyordunuz. Bugün inşallah
Bu videonun üzerine ben ne diyorum biliyor musun? Bu videoya bak. Tam bu videoya. iki bin beğeni bak. iki bin.
buna gelmez.
iki bin beğeni gelirse hemen gidiyorum bak. Geldiği dakika hemen gidiyorum içeriden. İçmezsem ne istiyorsan yapacağım.
Ne için?
Tavuk yumurtası.
Tavuk yumurtası.
Aa geldi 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 geldi.
Full de full böyle içini yalayacağım ben.
Emir yeme at, Emir yeme at, geldi.
Nerede?
Full de full.
Ha, geldi orada.
Full de full içeceğim. Eğer içmezsem ne diyorsan yapacağım.
Bir tane mi?
Aa geldi.
Aa dur. Evet, ne diyorsan yapacağım.
Gelir oğlum, alışacak alışacak yavaş yavaş.
Bir tane amca, üç tane var.
Bir tane mi yiyeceksin?
O iki tane.
Zerre dökmeyeceksin ha.
İki tane yiyeceğim.
Zerre dökmeyeceksin.
Zerre dökmeyeceğim. İki tane böyle yapacağım. Tık tık yapacağım. Ağzıma döküyorum. İçeceğim.
Bin beğeni.
İki bin.
Bin beğeni.
İki bine iki tane yiyeceğim.
Bin beğeni.
İki tane yiyeceğim.
Bin.
İki.
Bin.
İki.
Bin.
Hadi lan. İki olsun. Ben de bıldırcın yumurtası içeceğim.
Bin.
İki.
Tamam bir. Ama ben de bıldırcın.
Bin beğeniye bir tavuk yumurtası sen, bir tavuk yumurtası sen.
Hayır tavuk değil. Tavuk değil, bıldırcın. Ben bıldırcın. Ben Ben bulurum.
Bıldırcın yumurtası nereden bulacağız? He, gidip bakkaldan alacağız. Tamam.
Hepsini hem de. Hep bıldırcın, bu da bıldırcın yumurtası.
İki bine iki tane yiyeceğim amca. İki tane tavuk yumurtası.
Bu tavuk.
Bin beğeni bir.
Bin beş yüz.
Bin.
Bir, bir dakika.
Bin beş yüz.
Bin.
Abi bir dakika. Bin beğeni bir yumurta, iki bin beğeni iki yumurta.
Bin gelir.
Heh.
Kaç beğeni bin gelirse tamam mı?
Bin abi. Tamam, bin beğeni gelirse bir bıldırcın yumurtası sen yiyeceksin.
Bir yumurta. Hayır, bıldırcın yumurtası ben yiyeceğim. Ben çünkü kusuyorum.
Çiğ yiyeceksin.
Ben her şeyi yiyeceğim.
Çiğ. Tamam, söz.
Tamam söz.
Erkek sözü.
Erkek sözü.
Ben zararda ayı bu bıldırcın o küçücük bir şey, ben kocaman bir şey.
Caymak yok. Sen de söz. Sen de söz veriyor musun?
Bin beş yüz söz.
Bin.
Bin beş yüz.
Bin abi, hadi ya.
Allah
Ver elini kral.
Hadi abi ya.
Kral üzme bizi, ver elini.
Abi Allah aşkına bin bin.
Bin beş yüz.
Bin abi. Bin beğeniye bir yumurta tavuk yumurtası. Abi çok uzadı.
Ver.
Valla ben
Hadi
Bin beş yüz.
sevmiyorum ha.
bin, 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 bin.
Tam bin beğeni.
Bin beğeni abi. Bir tavuk yumurtası sen, bir bıldırcın yumurtası sen.
Gel. Tamam.
Ben,
Tamam abi. Gelecek. Yemeyin, ondan sonra göreyim ben sizi.
Yemezsem ne istiyorsan yapacağım.
Yemezseniz zerre delikanlılık yok ikinizde de. Ben size açık ve net konuşayım.
ben bıldırcın yumurtası severim.
Tamam.
Bu yer ama bıldırcını ya.
Arkadaşlar basın.
Bıldırcın çok küçük ya.
Basın. Basın beğeniye. Beğeniye basın.
Basıyorum, basıyorum.
Bunlar bunlar yumurta yediği dakika kusacak. Kusmak da yok. Kusmak.
Abi ne yapalım, altımıza sıçalım.
Yok abi.
Ben kusmam.
Yok abi. Yok abi.
Şimdilik durur musun ya?
Ben anlamam abi.
Şu an video çekiyoruz da sonra kusalım mı diyeyim, ne diyeyim amca?
Ben anlamam.
Birazdan
Kussanız da karışmıyorum.
Kusacağım.
Tamam, karışmıyorum abi.
Allah'ını seveyim birazdan kus.
Karışmıyorum abi. Bu arada mucizeyi getirdik. Aralarına koymuyoruz çünkü iyileştirene kadar. Şuraya yemini koy Emir. Önüne koy.
Mucize.
He, mucizeyi. Yemini koy buraya koy Emir. Onun önüne koy yemini. Kuşların arasında fazla dolaşmasın.
Gelmiş.
Aslında o beyazı da öyle yapmamız lazım ama beyaz toparlıyor.
Alayı da alayı da aralarına bıraktım arkadaşlar. Alayı da aralarına bıraktım. Şu eşeği yakalayacaktım. Emir atsana şu sarıyı yakalayayım.
Amca Allah. Limoni.
Kamera elimdeyken limoni.
İstiyorsan ben yakalayayım. Sen mi yakaladın?
Sen at, sen at, şuraya at. O gelecek.
Ya.
Yavaş yavaş kızım, yavaş kızım, yavaş kızım, yavaş kızım, yavaş kızım.
Aa gitti. Gitti gitti.
Yok gelecek gelecek, o gelecek.
Geldi geldi.
Ben o huyunu biliyorum.
Nerede limoni? Hah, al amca Muhammed az.
Kim o?
Muhammed az.
Öyle yakalayamam.
Muhammed Allah.
Şey, e, tavşan geldi. Limonu yakalar. Ta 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 ta. Ta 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 ta.
Tavşan var
Şu Muhammed'inkini yakalayayım. Hoppa lan. Şunu alın.
Kaçakçı be.
Şunu alın.
Kaçakçı.
Gel bakalım, gel bakalım, daha gelsin bakalım.
Bak şimdi gerçek kaçakçıyı görün.
Emir kuşları kaldırma ama. Kuşları kaldırma. Ben senin huyunu biliyorum çünkü.
Kalemli kalemli.
Kaçakçıyı görün, kaçakçı.
Tamam. Aynalı da tamam. Aynalı'nın da işi bitti.
Gerçek kaçakçıyı görün.
Emir bana da ya. Gerçek kaçakçı görün şimdi.
Arkadaşlar bugün kırmızı nakışlıların yavrularını sizlere göstereceğim artık. Çok oldu çünkü.
Yakalayayım mı? Kalemli.
Büyüdüler, kocaman oldular. Hatta tüye bile girmeye başladılar. Kalemliğe yakalamana gerek yok Emir. Daha kuşları hırpalamayın. Yemlerini verin kuşların. Kuşları hırpalamayın. Kuşları hırpalamayın abi diyorum. Kuşları yakalamayın.
Yakalamadım.
Tamam yani yakalamayın.
Tamam yakaladım.
Tamam yakalamayın yani.
Bu
Ben de öyle diyorum.
Kapattı.
kim?
Posta.
Şimdi birazdan kırmızı nakışlar sizlerle beraber olacaklar. Sizden ricamdır arkadaşlar, sizden ricamdır.
Bir Allah.
Bin beğeni altında şunlara çiğ yumurtayı yedirteyim, başka bir şey istemiyorum. Şunlara çiğ yumurtayı yedirteyim.
Amca, amca bir saniye.
Eee, atarlar da aklımızda çiğ yumurta yer.
Harbi size yedirteceğim ha. Bak size bir şey söyleyeyim mi? Sen o kadar yemiyorum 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 diyordun ya zırto. Sen de sen de sen de yiyeceksin. Bol bol yiyin, aklınız başınıza gelsin. Hey hey.
Zaten başımızda.
Oğlum siz siz ne zannediyorsunuz lan bizim takipçileri lan zırtolar? Bin değil iki bin de atarlar, ben istesem de.
Evet. Tamam diyorum iki bin atsınlar.
Bırak abi, bırak abi.
Evet aklımız
Bin, ben bin
Tamam bir saniye.
başımızda.
yeterlidir abi, bin yeterlidir.
Tamam bir saniye. Binde ben derim yumurta yiyeceğim.
He
Bir buçuk, beş yüzde nakışlar için atın ya.
Atarlar.
Ya sen bir
Bin beş yüzde
Kim o?
sence?
Kerem o kaçtı.
Kerem mi? Niye?
Bakıyor giriyor.
Allah bilir.
Kerdir. Adı üzerinde Kerem.
Kero.
Allah maşallah. Allah nazardan saklasın ya Rabbim.
Allah'ım çok duruşu maşallah. Amca limonu sende.
Allah nazardan saklasın ya Rabbim.
Amca limonu sende.
Limoni bende mi diyorsun? Bende mi diyorsun?
Bende bende.
Bekle abi.
Ne şimdi bunlar böyle duruyor.
Gelsin onlar da yemeğini yesin abi. Abi bunu kim? Abu kim? Abu bu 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 bu.
Sepet o.
Abu kim?
Aa mavi. Aa mavi.
<laughs> Bu kim? <laughs> Şunu da.
Aa mavi.
Ma bu ne mavisi? Bu dumanlı değil mi?
Hırpalamadı, hırpalamadı. Dumanlı yavrum.
Kanatları var.
Fazla atmayın, fazla atmayın ki öbür kuşlar gelsin. Şeyin, kırm şeyini atlasanıza, alaya, alaya atsanıza, ala erkeğin oraya atsanıza biraz. Alışsın o da aralarından yemek yemeye alışsın. Heh, tamam.
Abi şöyle kuşlar ne kadar değişime giriyor. Kuş hiç yürüyüşünü bozmuyor ya.
Ala mı?
<laughs>
Ha?
Abi fazla da konuşmayın kuşun üzerinde lo.
Abi kuş. E, aa, boktur la boktur. Bu ne? Boktur la.
<laughs> Öyle ha.
Benim e, yap.
Abi böyle şeylerle gelin bana ha.
Fare bile ona yüz lira kaptırır.
<laughs>
Tamam oğlum
Ya
Maşallah, Allah nazardan
abartma.
sen bir git, sana yem yem yok.
saklasın.
Sen bir git.
Allah nazardan saklasın ya Rabbi.
Sana yem yok.
Olacaklar inşallah, olacaklar.
Boktur oğlum, doğru.
Bize böyle kuşlar lazım değil.
Bunlar firariler. Bunlar firari grubu arkadaş.
Emir, Emir, Emir.
Bunlar firari grup. Hiç hayır hayır hayır. Hayır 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 abi. Hayır, kendileri gelsin.
Hayır Emir.
Boş ver kuşları, şey yapmayın abi. Gerek yok. Ne neyi bekliyorsun?
Salak yapıyor.
Ya gel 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 bırak, boş ver lo.
Beyin sırasını
Bırak lo. Kuşlar korkmasın lo. Sevmiyorum ha. Biraz yem versenize, çoktandır elimde yemlemedim şu zırtaları. Gelsinler bakalım bak.
Geri dönüşü, geri dönelim diyorsun.
Bak bak bak, şeytan tepe beyazı gelecek mi?
Aleme akıyoruz. Geceleri yakıyoruz. Aleme akıyoruz. Of Emir keko dansına bak be. Sezgin abi keko dansı da bunda da var ha.
Hı?
Ya bir kes sesini.
Keko dansı güzel yaptın.
Yap lan sen yap hadi.
Sen yap oğlum, ben yapmayı bilmiyorum.
Aynen.
Gel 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 al.
Takla atacak namussuz.
Atın onun önüne atın. Atın önüne. Onun önüne atın.
Kötü kuşa niye atıyoruz amca?
Atın atın atın, yemeğini yesin. Yesin ki o yabancılık çekmesin aralarında. Yoksa hastalanır.
Bakayım yumurtlaş, yumurtlamışlar be.
Gitti abi.
Kim? Yok oğlum daha erken ya.
Yumurtlamışlar.
Daha Şaka mı yapıyorsun?
Aa yumurta var. <laughs> Yumurtaya bak.
Vallahi var ya. Az kalsın inanıyordum azardan.
Oha lan ne pis büyük yumurta. Tavuk yumurtası Emir. Bin beğeni be.
Bir beyinde tavuk yumurtası olacak burada. Hani böyle yapacağım. Böyle alacağım. Buyur şekeri alaların yumurtası böyle. Sen kıracaksın ağzına. Yani.
Ağzına kıracağım böyle komple ağzını tamamen dökeceğim ona.
Hani yumurtayı kırır da böyle vuracaksın buraya, tek yapacaksın.
Aynen öyle. Direkt yutacağız.
Yesene oğlum, burada yenme.
Ama gelir mi bin beyin? Abi gelir.
Gelir mi ne kelime lan?
Gelir. <laughs> Gelir ben
Gelir mi ne kelime? O da o da kelime mi Allah aşkına ya?
iki bin.
Gelmez.
Benim beyni ne ki benim benim kanalımda?
Emir keko dansı yapsın gelir. Hadi.
Sen yap sen.
Ben de yapıyorum.
Ben bilmiyorum ama bilerek yaptıracağım o bana.
Alemlere akıyoruz.
Bak bütün hesabını söylerim oradan bak ha.
Dost görünür, düşman güler.
Söyle.
Hayal. Lorke lorke.
Hadi, hadi, hadi lan söylesene Allah'ını seversen.
Yo.
Niye söylemiyorsun? Çünkü bilmiyorsun.
Yap. Tamam yap, ben seni.
Sepeto'ya baksana Sepeto'ya. <laughs> Sepeto yerinde durmuyor ha.
Sen şu an yap, ben bir tane yumurta yiyeceğim.
Yemin et.
Amca. Amca.
Abi de Sezgin abi videoda çıktı.
Sepeto diyorum, Sepeto geldi dibime kadar.
Amca. Amca Muhammed şu an keko dansı yapıyor. Keko dansı yapacakmış.
E
Ama ben de bir tane gene yumurta yiyecekmiş. Ben ne kadar yumurta sevdasıyım ya.
öyle bir şey yok. O, o ne dediysek odur abi. Tamam, daha bitti. O konu kapanmıştır.
Yo ben gene yiyeceğim.
O konu kapanmıştır. Bin beğeni geldiğinde dediğimiz şeyi yapacaksınız.
Bir tane yap ya.
Öyle bir şey yok.
Takipçilerimize.
Anladın? Şimdi ne diyordum Emir?
Hadi arkadaşlar ee, şu kırmızı bak.
Şimdi yavaş yavaş yavrularımızı bir getir.
Önce dişim erkek.
İkisini
Dur hangisi hangi? Tamam.
aha bu.
Önce dişi.
Getir abi dişi. Bakalım kırmızı nakışlı yavruları beğenecek misiniz?
Ben hala
Şimdi kuşlarımızı getirmeden önce getirmeden önce kim dişi kim erkek yok öyle değil. Getirmeden önce bir maşallah diyoruz değil mi? Önce bir maş.
o her şeyden önce.
Önce bir maşallahları yazalım. Önce bir yoruma maşallahları yazalım. Maşallahları yazdık mı? Emir getirebilirsin. Emir getirebilirsin.
Ay, elime gagalama, elime, elime gagalama.
Dur dur şeyler girsin. Bozurtolar giriyor içeriye bak. Emir aç orayı girsinler. Hadi mal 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 mal.
O ne yapacak ki?
Abi içeriye giriyordu kuşlar, sen kuşları çıkardın.
Ya bırak ya, o gider.
Evet. Krallar sahada arkadaşlar.
Maalesef elimize girmiyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Bunlar benim kırmızı nakışlı yavrular.
Amca elimde durmuyorlar bırak.
Tüye de girdiler. Şöyle şuraya koysana Emir ikisini de. Yavaş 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 sakin sakin sakin.
Durmaz. Durmaz.
Sakin. Bu da dişim. Bu dişi. Bu da erkek. Tüye girmeye başladılar. Maşallah. Harbiden canavar gibi bakıyorum ama arkadaşlar. Baya bir emeğim var üzerlerinde. Allah nazardan saklasın inşallah. Daha ciciyiz, daha olacağız, daha üstüne koyacağız. Nakışları makışları görüyorsunuz. Bu erkektir. Şuraya koyayım da onları orada bir izleyelim. Evet arkadaşlar yavrularımız. Gördüğünüz gibi öndeki dişi. Arkadaki de erkek. Allah nazardan saklasın. Ne oldu lan zırtalar?
Burada bir şey var ya.
Alışmışlar bana. Elimle büyüttüm onları.
Sana mı diyorlar? Yem vereyim mi Sezgin abi eline?
Ne?
Eline yem vereyim. Bir
Evet, elimde biraz yem yesin. Ha.
Kaldır amca, kaldır kaldır kaldır.
O yemiyor ki şey zaten. Kaldır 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 kaldır. O boynu uzatacak.
Bu dişidir. Bu erkek.
Ben seçtim onu. Al. Yok öyle şey. Al. O erkek mi?
Erkek o.
Baksana komple tüye girmeye başladılar.
Heh, bak dişi şimdi kaldırdı.
Olacaklar olacaklar. Daha, daha şu an tüydeler.
Araba böyle hayat bir numara.
Bir biraz hafif bir tüylerini dizsinler.
Şuna bak amca, şuna şuna.
Çok güzel olacaktır.
Muhammed'e bak göstersene mi? Ne yapmış Muhammed?
Çiki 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 baba.
Amca şuna baksana.
<laughs> Ne yapıyorsun oğlum sen?
Evet arkadaşlar, yorumlarınızı bekliyorum. Yavrular nasıl olmuş?
Oo, sakin. Sakin. Tamam sensin.
Sakin.
Hangisine isim bulalım?
Buna isim bulacağız. İsim önerilerinizi yoruma yazın arkadaşlar.
Senin şu an aklında bir isim var mı?
Var.
Benim herhangi bir isim yok şu an.
Coşku.
Coşku mu?
Coşku'ya benziyor bu eşek de.
Ama Coşku isminde var.
Kuyruklarını makasladım. Kendilerini daha iyi toplasınlar diye.
Ee, o zaman ben buna Kınalı diyorum.
He?
Kınalı. Olur mu?
Emir, yavruları Mardinlerin arasından çıkarın. Sularını içsinler, hemen ikisini de çıkarın oradan. Onlar tamam. Gösterdik. Onları çıkarın, yerlerine koyun.
Ben de.
Kara şimşek, kırmızı şimşek. Olur mu?
He. Kara şişeyi.
Kara şimşek burada.
Kırmızı şimşek de bunlar olsun.
Ya Allah aşkına.
Kara şişeyi.
<laughs> Kırmızı şimşek diye bir şey mi var? Sen yavruları al yerine koy abi.
Niye kara şimşek?
Zeus. Zeus olsun adı.
Ne olsun mu?
Haber canım nevi hayvanı.
Yavruları al yerine koy. Şeyden. Şeye de, tavşana yem atsana oğlum biraz.
Nerede?
O önünde. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere.
Sağlıcakla kalın.
Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.
Şuna bak sen. Yap.
Sağlıcakla kalın.
Yap. Yap yap. Yap yap onu koy yap.
Hoşça kalın.
Yapayım hadi.
Hadi yap.
Hadi.
<laughs>
Hadi.
Ya bir git şimdi.
Sen yap.
Hadi hadi görüşürüz, hadi görüşürüz.
Öyle görüşürüz.
Tamam.